Ufak tefek mücadeleler oldu. O sırada ezeli rakibim kaza yaptı. Rakibim kalmayınca ben de
Abi hangi kanal bu? Kim çekiyor? Televizyonda yayınlanacak. Abi beni de abi.
İyi zaman çıkartıyorsun. Ama o aracı yanlamasan çok daha iyi zaman gelir mi acaba? Sürekli drift, sürekli drift yapıyorsun.
Bence gelir. Bence kesinlikle gelir. Mesela tampon tampona mücadele ettik Yavuz'la.
Evet.
Ama en son orada baktım virajın bir tanesi beni geçecek. Götü bir saldım. Yavuz spin attı. <laughs>
Ama bu
Çok oynattı götünü.
Pozisyon kaybetti, spin var. Orada bir spin var. Düzeltmeye çalışıyor. Büyük bir kaza. Bir temas yaşandı orada. Dönmeye çalışırken. Yarışa galibi Metin Çalışkan.